Üniversitesi'nde mezun olacak son sınıf öğrenciler tarafından resim sergisi açıldı sevgili izleyenler. 50 tablonun yer aldığı sergide resim bölümü öğrencileri eserleri hakkında bilgi verdi.
Enis Hocam buradayız.
Cumhuriyet Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Bölümü Resim Anabilim Dalı öğrencilerince mezuniyet öğrenci resim sergisi açıldı. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi Sanat Galerisi'nde düzenlenen sergi hakkında açıklamada bulunan Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Bölümü Resim Anabilim Dalı Öğretim Elemanı Tamer Balıkçı, mezun olan öğrencilerimizin yapmış oldukları yağlı boya portre çalışmalarını sergiliyoruz dedi.
Bu çalışmalar öğrencilerimizin 2016-17 eğitim öğretim yılında son sınıf olarak 4 yıl boyunca yapmış olduğu çalışmaların sonucu olarak yapılmaktadır. Çalışmalarımız yağlı boyalardan ibarettir. Öğrencilerimiz burada 4 sene boyunca verdikleri emeklerini sergilemektedirler.